Kemal Bey, mevzuyu biliyorsunuz zaten. Şimdi Elif bebeğin kendinin olduğunu öğrendi. Gittim sıkıştırdım. Ben bebeği doğurur doğurmaz size vereceğim diyor ama güven olur mu?
Haklısınız. Bin bir türlü insan var.
Değil mi? Değil mi? Yani kız aslına bakarsanız iyi bir kız. Sözünün eri bir kız ama belli mi olur, analık bu. Bebeğe alışacak, kucağına alacak, kokusunu içine çekecek. Ya vermem derse? O yüzden ben tedbir alalım diyor. Sen en ağır şartları koy. Vermem bebeği derse, bak bunu imzaladın diye uzatırız önüne. Ha, bunlar da kızın hastanede imzaladığı belgeler.
Tamam Kıymet Hanım.
Şayet bebeği vermezse yüklü bir tazminat ödeyeceğini kabul etmiş olsun. Orada bir sürü imzası var. O günün tarihine çok dikkat et, olur mu Kemal Bey? Yani o günün tarihi olsun.
Merak etmeyin. Öyle bir şey imza atmış olacak ki bebeği düşünemeyecek bile.
Güzel. Şimdi evvela et suyunu hazırlayın. Kızlar, siz çamaşırlarla ilgilenin, mutfağı sonra halledersiniz.
Tamam Kıymet Hanım.
Kahraman bana inanmadı. Hala benden şüpheleniyor.
Geçmiş olsun. Yapabileceğim bir şey yok. Sana kolay gelsin.
Uzatmayın Kıymet Hanım. Siz de akşam benim çok canımı yaktınız.
Oo, hem suçlu hem güçlü ha. Daha dur. Başını taşlara vurmana çok az kaldı. Hem sen git ananla dertleş kızım. Nasıl olsa onun lafını dinliyorsun.
Sizinle bir anlaşma yapmıştık Kıymet Hanım. Unutmayın. Siz anlaşmanızı bozarsanız ben de bozarım.
Kerem, işe mi oğlum?
Evet.
Gel, gel 2 dakika konuşalım seninle. Otur yanıma.
Söyle anneanne.
Oğlum, bak ters davranıp anneni karşına alma. Yoksa işler iyice sarpa sarar. İtidalli ol, aklı selim davran. Anneni sakın karşına alma.
Umurumda değil. Annem de bu durumu kabul etsin artık anneanne. Bana engel olmaya çalışmasın. Ben Elif'le evlenmek istiyorum.
Peki. Sana son bir defa soruyorum. Biliyorsun Elif dayının oğlunu taşıyor karnında. Bu çok meşakkatli bir yol. Bütün bunlara dayanabilecek misin?
Dayanırım anneanne. Ben Elif için her şeyi göğüslemeye hazırım.
Peki. Madem Elif beni mutlu edecek diyorsan tamam. Şimdi ortalığı velveleye vermeden git kızın yanına. Ona sahip çık, destek ol, sana yakınlaşmasını sağla. Olur mu? Annenle de ben konuşurum. Sen onun bir tanecik oğlusun. Hiç kıyabilir mi sana? Güzel oğlum, sonuna kadar arkandayım.
Sen anneannelerin en güzelisin, en güzeli.
Hadi oradan numaracı seni.
Ben kaçtım.
Tamam. Hayırlı işler Kerem.